Washington'dan V O A Türkçe stüdyolarından merhaba, ben Mehtap Çolak Yılmaz. Amerika'da gündemin üst sıralarında yer alan gelişmeler, uzman söyleşilerimizle karşınızdayız bugün yayınımızda. Amerika Başkanı Joe Biden'ın haftanın son iş gününde gündemi ekonomi, ülkede istihdam artıyor ancak harcama paketlerinin oylaması gecikiyor. Biden'ın mesajlarını Begüm Dönmez Ersöz'le konuşacağız. Amerika Dışişleri Bakanlığı ve Savunma Bakanlığı'ndan Türkiye'nin olası Suriye operasyonuna ilişkin açıklamalar var. Özlem Tınaz hem bu açıklamaları hem de Senato Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı'ndan Türkiye'yi ilgilendiren savunma yasası değişikliğinin ayrıntılarını aktaracak. Biden, Amerika'nın eski başkanları, bakanları, eski Dışişleri Bakanı Colin Powell'ın cenazesinde bir araya geldi. Mehmet Sümer törenin yapıldığı Washington Ulusal Katedrali'nden karşımızda olacak. Stüdyo V O A başlıyor. Amerika'da Washington gündeminde tek bir konu hakim, o da bir türlü çözülemeyen altyapı tasarısı bilmecesi. Amerika Temsilciler Meclisi'ndeki demokratların Başkan Joe Biden'ın iç gündeminin en önemli parçası olan bir virgül yetmiş beş trilyon dolarlık e, sosyal politika ve iklim değişikliği ile ilgili bir trilyon dolarlık altyapı yasa tasarılarını bugün kabul etmesi bekleniyordu. Ancak ılımlı demokratların bağımsız bir analiz talep etmesi bugün beklenen oylamayı tehlikeye soktu. Amerika Başkanı Biden sabah saatlerinde kameralar karşısına çıktı ve hem Ekim ayında beklentilerin üzerinde artan istihdam rakamlarını yorumladı hem de tasarıların hemen bugün oylanması çağrısını yineledi. Begüm Dönmez Ersöz karşımızda. Begüm, tasarı bilmecesi bugün çözülecek gibi mi?
Çözülebilir Mehtap, çünkü biraz önce Temsilciler Meclisi çoğunluk lideri, yani Temsilciler Meclisi'ndeki demokratların lideri Steny Hoyer bir açıklama yaptı. Dedi ki Temsilciler Meclisi'nin bugün saat dört otuz ve beş arasında, saat dört otuz ve beş arasında altyapı tasarısı hem de sosyal politika tasarısı konusunda oylama yapması bekleniyor dedi. Daha erken saatlerde gün içerisinde Demokrat Parti içerisindeki ılımlı kanadı temsil eden isimler Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi ile kapalı kapılar ardında görüşmüştü bu raporun talebine ilişkin ve Hoyer o görüşmeden, o görüşme sırasında yaptığı açıklamada da oylama bugün olur mu olmaz mı sorusuna üzerinde çalışıyoruz yanıtını vermişti ama son açıklaması dört otuz ve beş arasında Temsilciler Meclisi'nde oylamanın yapılmasının beklendiği yönünde. A B D Başkanı Joe Biden da Temsilciler Meclisi'nin her bir üyesini hemen şu anda bu tasarılara evet deme çağrısında bulunuyorum dedi.
Pandeminin ardından ekonomik toparlanmanın tam olarak hissedilebilmesi için her iki tasarının da kongreden geçirilmesi gerektiğinin altını çizdi. Bir yandan da tabii Temsilciler Meclisi üyeleriyle telefon trafiğini de sürdürdü Joe Biden gün içerisinde. Bu iki tasarıya ilişkin oylama iki bin yirmide rahat bir zafer elde ettiği Biden'ın Virginia eyaletinde Cumhuriyetçi bir cumhuriyetçi adayın vali seçilmesi sonrasında da Demokrat Parti açısından önem taşıyor. Çünkü Demokrat Parti hem Temsilciler Meclisi'nin hem de Senato'nun kontrolünün yeniden belirleneceği iki bin yirmi iki kongre seçimlerinde Başkan Biden'ın siyasi gündemini uygulayabileceğini de gö- göstermek istiyor hem kamuoyuna hem de cumhuriyetçilere. Biraz da ekonomik verilere isterseniz değinelim. İyi haber geldi denilebilir o cepheden. Çalışma Bakanlığı bugün açıkladığı raporda Amerika'da istihdamın Ekim ayında beklenenden daha fazla arttığını belirtti. Tarım dışı istihdamda geçen ay beş yüz otuz bir binlik bir artış olduğunu bildirdi ve bunda yaz boyunca koronavirüs vakalarında yaşanan o tırmanışın bir miktar azalması etkili oldu. Ekonomik hareketliliğin yılın dördüncü çeyreğinde de yeniden ivme kazanmaya başladığını gösteriyor veriler, bu şekilde yorumlandı. Şunu söyleyelim, enflasyon konusunda tabii bir takım soru işaretleri vardı son dönemde, özellikle gıda, kira artışların, gıda fiyatlarında yaşanan artış dikkat çekmişti. A B D Başkanı Joe Biden bu konuyla da yine bağlantılı olarak Amerika Kongre, Kongre üyelerine eğer bir numaralı önceliğiniz bu geçim derdi, hayat pahalılığıysa e, o zaman her iki tasarının, yani hem altyapı tasarısı hem de e, sosyal politikayı ilgilendiren tasarının kongreden geçmesi gerektiği çağrısını bir kez daha yineledi Mehtap.
Washington gündeminde haftanın son iş gününde ekonomi var. Begüm Dönmezer söz aktardı ayrıntıları. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde Y P G'ye karşı yeni bir askeri harekat başlatması ihtimali Amerika'da Dışişleri Bakanlığı ve Pentagon sözcülerinin basın briefinglerinde de gündeme geldi. Öte yandan Washington'da Amerika Senatosu Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Demokrat Senatör Bob Menendez savunma yasası ile ilgili değişiklik önergesi sundu. Menendez, Türkiye'nin drone satışları tehlikeli, istikrarı bozucu ve barış ve insan hakları içinde bir tehdit ifadelerini kullandı. Özlem Tınaz karşımızda. Ee, Özlem, Türkiye'yi ilgilendiren konular nasıl gündeme geldi Washington'da?
Değişiklik önergeleriyle başlayalım istersen Mehtap. Bu önergelerden ilki bin dokuz yüz doksan ikide yürürlüğe giren ve Ermenistan ve Dağlık Karabağ'a karşı tüm ablukaları ve diğer saldırgan güç kullanımlarını durdurmak için kanıtlanabilir adımlar atana kadar Azerbaycan hükümetine yardımın çoğunu yasaklayan Özgürlüklere Destek Yasası'nın dokuz yüz yedinci maddesine ilişkin istisnaların uygulanmasını sona erdiriyor. Menendez, Bakü'deki rejim Türkiye'nin de desteğiyle Ermenistan ve Azerbaycan arasında barışçı müzakere edilmiş bir süreç yerine şiddet yolunu seçmeye devam ediyor dedi. Bu ve gelecekteki tüm yönetimlerin bu tür yardımları durdurmasının ve söz konusu maddeye uyulmasının zamanı çoktan geldi diye konuştu.
E, bu bize hemen e, Ekim iki bin yirmi ikideki bir gelişmeyi hatırlatıyor. Yine Menendez'in öncülüğünde bir grup senatör e, sundukları iki tasarıda dönemin Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'dan Azerbaycan ve Türkiye'nin hem Güney Kafkasya'daki hem de kendi içlerindeki insan hakları ihlallerini ayrıntılı bir şekilde anlatması talebinde bulunmuştu. E, tasarılarda Amerika'nın güvenlik yardımının hak ihlallerinde ne gibi rol oynadığı ve Amerika'nın Azerbaycan ve Türkiye'ye güvenlik yardımını ve silah satışını durdurup durdurmaması gerektiği konusunda bilgi talep edilmişti. İkinci değişiklik önergesi ise Dışişleri Bakanlığı ve Pentagon'un iki bin on sekizden bu yana e, Türkiye'nin drone ihracatına ve bu dronların Amerika firmaları tarafından üretilen parça veya teknolojileri içerip içermediğine ilişkin bir rapor hazırlanmasını zorunlu kılıyor. Önerge ayrıca Dışişleri Bakanlığı'nı Türkiye'nin ihracatının silah ihracatı kontrol yasasını ya da diğer herhangi bir Amerikan yasasını veya yaptırımını ihlal edip etmediğini belirlemekle de yükümlü tutuyor. Menendez, Türkiye'nin drone satışları tehlikeli, istikrarı bozucu ve barış ve insan hakları için bir tehdit diye ekledi söylediğin gibi. Amerika bunun bir parçası olmamalı dedi Menendez. Söz konusu değişikliğin Amerikan parçalarının bu Türk silahlarına dahil edilmesinin engellenmesi gerektiğinin bir teşhisi olduğunu belirtti. Şimdi bunda da Ağustos ayına gidersek on bir Ağustos'ta A B D Kongresi'nin yirmi yedi üyesi Dışişleri Bakanı Blinken'a mektup göndermişler ve Türkiye'nin insansız hava aracı ve silahlı insansız hava aracı programlarının birçok bölgede istikrarsızlığa sebep olduğu endişelerini dile getirmişlerdi. Bu durumun Amerikan çıkarlarını, müttefiklerini ve ortaklarını tehdit ettiğini savunmuşlardı. Bayraktar insansız hava araçlarının kullanıldığına vurgu yapılmıştı. Ee, ama tabii senin de söylediğin gibi Amerika'da Türkiye'nin gündem olduğu bir başka konu daha var. O da Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine Y P G'ye karşı yeni bir askeri harekat başlatması ihtimali. İşte bu konuda Amerika'da Dışişleri Bakanlığı ve Pentagon sözcülerinin basın briefinglerinde gündeme geldi. Pentagon sözcüsü John Kirby, kimseden koalisyon içindeki kabiliyetimizi saptıracak herhangi bir eylem görmek istemiyoruz dedi. Türkiye dahil hepimiz IŞİD'in büyümesini veya Suriye içinde daha da etkin hale gelmemesini, güçlü hale gelmemesini sağlama yönünde ortak bir çıkarı paylaşıyoruz diye konuştu. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price da tüm taraflara yürürlükte olan ateşkes hatlarına saygı göstermeleri çağrısında bulunduk ifadesini kullandı. Suriye ve Irak'a asker gönderilmesini içeren Cumhurbaşkanlığı tezkeresinin süresi, hatırlatalım hemen, geçen ay Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yapılan bir oylama sonucu iki yıl daha uzatılmıştı. Kısacası her iki sözcü de bölgedeki ateşkes hatlarına uyulması çağrısını yineledi ve odağı IŞİD'le mücadeleden saptıracak adımlar görmek istemediklerini belirttiler Mehtap.
Türkiye'yi ilgilendiren açıklamalar böyleydi Washington'dan gelen. Özlem Tınaz, teşekkürler. Uzman söyleşisiyle devam ediyoruz yayınımıza. Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri zor bir Ekim ayını geride bıraktı. on dokuz Ekim'de Avrupa Komisyonu Türkiye raporunda A B ile müzakerelerin durma noktasına geldiğini açıkladı. Bu raporun üzerinden bir hafta geçmeden on büyükelçi krizi yaşandı. Aralarında A B D ve altı Avrupa Birliği üyesinin de bulunduğu on devletin büyükelçisinin iş adamı Osman Kavala'nın serbest bırakılması çağrısı yapması tansiyonu yükseltti. Bu kriz şimdilik geçiştirildi ancak Ankara A B hattındaki anlaşmazlık konuları bazı işbirliği alanlarına rağmen hala kördüğüm. Peki bundan sonra Türkiye-A B ilişkileri nasıl bir seyir izler? Almanya Merkel iktidarı sonrası yeni yönetim ve Ocak ayında A B dönem başkanlığını Fransa'nın devralması Türkiye'yi nasıl etkiler? Dilge Timoçin beklentileri, olasılıkları Avrupa Birliği'nin eski Türkiye Büyükelçisi Mark Pierini ile konuştu.
Mark Pierini, Avrupa Birliği'nin eski Türkiye Büyükelçisi. iki bin altı ile iki bin on bir yılları arasında görev yapan Pierini, düşünce kuruluşu Carnegie'de Türkiye çalışmalarını sürdürüyor. V O A Türkçe'nin sorularını yanıtlayan Pierini, on büyükelçinin Viyana Diplomatik İlişkiler Sözleşmesi'nin kırk birinci maddesi kapsamındaki imtiyazlarını ve yükümlülüklerini kesinlikle aşmadığını, meselenin yapay bir kriz olduğunu söyledi.
Uh, President Erdogan now claims that
Cumhurbaşkanı Erdoğan, batılı ülkelerin geri adım attıklarını iddia ediyor. Bu üslup tamamen öngörülebilir çünkü kriz tamamen yapaydı ve derin bir ekonomik krizi, faiz oranı politikasındaki felaketi, bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili çok korkunç beklentileri ve daha başka şeyleri gizlemek için tasarlanmıştı. Cumhurbaşkanı ve iktidar ittifakının kamuoyu yoklamaları kötüye gidiyor. Yani yüzyıllarca yıllık bir tarifi uyguladılar. İçeride işler kötü gittiğinde yabancıları hedef alırsınız ve Türkiye'de komplo teorileri nüfusun büyük bir kısmıyla oldukça işe yarıyor. Yani Türkiye Cumhurbaşkanı ne yaptığını biliyordu. Ve Türkiye'de Avrupa Birliği Büyükelçisi olarak beş yıl yaşadıktan sonra bana göre bu seçim amaçlı tipik popülist milliyetçi bir siyasettir.
A K P ve Recep Tayyip Erdoğan iktidarının ilk on yılında katılım müzakerelerinde ilerleme olduğunu, pek çok reform uygulandığını hatırlatan Pierini, A B kriterleri sayesinde orduyu siyasi bir rolden mahrum etmeyi başaran Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın diğer kriterleri iktidarı için kısıtlama olarak gördüğü değerlendirmesinde bulundu. Pierini bu nedenle Avrupa Birliği'nin son yıllık raporunda yer alan müzakerelerin durma noktasına geldiği değerlendirmesinin hafif bile kaldığı görüşünde.
his concept is revolving essentially
Erdoğan'ın iktidar kavramı kendi gücü ve kendi seçimi etrafında dönüyor. Bu da elbette ülkeyi Batı demokrasilerinde gördüğümüz kontrol ve dengelerden mahrum bırakıyor. Medya kontrol altında, yargı etki altında, sivil toplum taciz ediliyor. Avrupa Birliği Komisyonu raporu tüm bunları söylüyor. Hatta birkaç yıldır söylüyor. Yani şu anda ortada Türkiye'nin neden hala A B'ye katılımın hükümetin nihai hedefi olduğunu iddia ettiği gibi bir durum var. Ancak Cumhurbaşkanı iki bin on yedideki anayasa reformuyla, iki bin on sekiz seçimiyle ve daha birçok kararla A B'ye girmek için gerekenlerin tam tersini ortaya koydu. Bu yüzden belki de bir duraklamadan daha fazlası yaşanıyor. A B'ye katılım sürecinde duraklama nazik bir söz. Aslında süreç suya düşmüştür.
Avrupa Birliği ile katılım müzakerelerinin başladığı iki bin beş yılına kıyasla şimdiki Türkiye'nin ekonomik olarak daha büyük, askeri açıdan da daha kuvvetli ve kendi sınırları dışında müdahaleci olduğuna dikkat çeken Mark Pierini, bu durumun katılım müzakerelerinin daha zor görünmesine neden olduğunu kaydetti.
Philosophy here, different political culture. And you, its laws and regulations on those of the E U. So
Çünkü her şeyden önce katılım müzakereleri aday ülkenin yasalarını ve düzenlemelerini A B'ninkilerle uyumlu hale getireceğine dair basit bir varsayıma dayanıyor.
what you
Yani katılım bir müzakereden daha fazlasına uyumu gerektiriyor. Bu noktada Türkiye'de en azından yöneticiler arasında dünyanın sadece bir tarafıyla savunma açısından NATO, ticaret ve değerler açısından A B ile uyumun yeterli olmadığına dair bir inanç var.
E U
Türkiye ilişkilerini yeniden dengelemeli diyorlar. Rusya ve Çin ile daha fazla görüşmeyi, daha fazla iş yapmayı savunuyorlar. Bu elbette iki nokta dışında prensipte geçerli bir görüş. Birincisi, NATO'nun Rusya'ya karşı bir savunma düzenlemesi olmasıdır. Yani Türkiye'nin şu anki durumu aynı anda hem NATO'nun içinde hem de dışında olmak. A B ise Türkiye'nin açık ara en büyük yatırım, ticaret ve teknoloji transferi ortağı ve başka bir alternatifi yok.
you cannot
Çünkü Rusya'dan roket ve gaz satın alabilirsiniz.
situation.
Orta Doğu'dan petrol veya gaz satın alabilirsiniz. Ancak Rusya'dan veya Orta Doğu'dan belki spekülatif gayrimenkul yatırımı dışında çok fazla yatırım alamazsınız. Dolayısıyla Türk sanayi sektörüne katma değer, Türkiye ile A B arasındaki güçlü bir ilişkiden bin dokuz yüz doksan beş Gümrük Birliği'nden gelir. Gümrük Birliği'nin ekonominin yeni gerçeklerine uyum sağlamak için yeniden müzakere edilmesinden gelir.
Ancak Pierini tüm bunların hukukun üstünlüğünün erozyonuyla bağdaşmadığını ve aslında Avrupalıların sürekli masaya getirdiği Osman Kavala meselesinin tek konu olmadığına dikkat çekti.
If you are a German investor or an Italian investor,
Eğer bir Alman yatırımcı veya İtalyan bir yatırımcıysanız ya da sadece bir tüccarsanız, Türkiye'de herhangi bir ihtilafta davanızın tarafsız bir yargı sistemi, adil bir adalet sistemiyle ele alınacağından emin olmak istersiniz.
with
Osman Kavala'ya ne olduğunu görünce bir iş adamının aklında büyük şüpheler oluşur.
Avrupa Birliği'nin Türkiye ile ilişkileri canlı tutmaya yönelik ilgisinin sürdüğünü vurgulayan Mark Pierini, zorluğun Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın üslubundan kaynaklandığını belirtti.
a loss of Trust, a loss of confidence.
Siyasi alanda güven ve itimat kaybınız var. Ancak bu savunma alanında büyük bir güven kaybıyla aynı zamana rastlıyor. Çünkü Türkiye Rus füzeleri satın alarak Rusya'nın NATO'nun savunma politikasında, savunma mimarisinde ayrışma yaratmasına izin verdi. Bu nedenle birçok siyasetçinin aklında Türkiye'nin kimin tarafında olduğu ile ilgili soru işareti var. Elbette Türkiye üye ülkeler arasındaki bölünmelerden Doğu Akdeniz'de deniz sınırlarının nasıl paylaşılacağına dair farklı görüşlere birçok konuda şikayet edebilir. Ancak burada mesele uyuşmazlıklara sahip olmak değil, bu uyuşmazlıklara nasıl başa çıkacağınızdır. A B yolunda devam etmek istiyorsanız bu ayrılıkları fırkateyn göndererek değil, adil bir şekilde ve sessiz bir diyalogla halletmeniz gerekiyor.
Mark Pierini'ye göre Avrupa Birliği ile diyalog alanlarından biri olan göç ve mülteci meselesinde Türkiye'nin görmek istediği şekilde yüzde yüz bir ortaklık olmayacak. Ancak Türkiye'nin üzerindeki yükü hafifletmek için Suriyeli mültecilere ve ev sahibi topluluklara kanalize edilen Avrupa parası mevcut. Bir türlü geçmeyen korkuysa Şubat iki bin yirmide Türkiye ile Yunanistan arasındaki kara sınırında yaşananların tekrarlanıp tekrarlanmayacağı.
Türkiye o dönemde İstanbul'daki Suriyeli olmayan mültecileri toplamış, otobüse bindirerek Edirne yakınlarındaki sınıra getirmiş ve geri yürümemeleri için arkalarında çevik kuvvet polisi silah doğrultarak Yunan sınırındaki çitlere iterek tam anlamıyla paramiliter saldırı başlatmıştı. Bu kabul edilemezdi. Bu tür şeyler Türkiye ile Avrupa devletleri arasındaki güveni zedeliyor. Çünkü bu neredeyse hayal bile edilemeyecek bir davranış.
Eski Büyükelçinin Türkiye'nin Avrupa Birliği ile uyumuna ilişkin beklentisi ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ortaya koyduğu anayasa reformu ve siyasi mimari nedeniyle sıfıra yakın.
Political system of Turkey is resting is the exact
Çünkü Türkiye'deki mevcut siyasi sistemin dayandığı ilkeler A B'nin istediğinin tam tersi. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan ile bir katılım görmüyorum. Şimdi taraflar arasındaki bu sürekli ihtilafın da bir limiti var ve bu limit esasen ekonomik çıkarlar.
litigation.
Türkiye'nin Avrupa'ya ihracat yapması, Avrupa'dan da makine, teknoloji ve sermaye ithal etmesi gerekiyor. Bu nedenle bir tür uzlaşma bulunması gerekecek. Bu aşamada göçle birlikte örneğin Gümrük Birliği'nin umut verici işbirliği alanlarından biri olduğunu düşünüyorum. Ancak Türkiye'deki yöneticilerin düşündüğünün aksine bu alanlar hukukun üstünlüğünden kopuk değil.
Öte yandan Avrupa Birliği'nin en güçlü iki ülkesi Almanya ve Fransa'da da önemli değişiklikler var. Almanya Başbakanı Angela Merkel siyasete veda ediyor ve yerine koalisyon hükümeti geliyor. Peki Merkel'ın gidişi Türkiye-A B ilişkilerini nasıl etkileyebilir?
Uh, essentially, these uh, traffic lights.
Bence Merkel'in siyasetten emekli olması mültecilerle ilgili anlaşmayı etkilemeyecek ama geri kalan her şeyi etkileyecek. Yeşiller, sosyalistler ve liberaller arasındaki Almanların dediği gibi bu trafik ışığı koalisyonu bence hukukun üstünlüğü konusunda daha güçlü olacak ve Türkiye'deki meslektaşlarından ilerleme kaydetmelerini isteyecekler. Oysa Merkel mülteci anlaşmasını güvenceye almak uğruna Türkiye'deki siyasi sorunlara karşı çok hoşgörülüydü, çok yardımseverdi.
Pierini Amerikan yönetiminin Türkiye-A B ilişkilerinde oynayabileceği rolü de değerlendirdi. Biden yönetiminin göreve gelmesinin fark yarattığını belirtti.
Amerika'da artık hukukun üstünlüğüne önem veren ilkeli bir yönetim var. Diğer bir şey de Doğu Akdeniz ve Karadeniz'e ve Türkiye'nin buralardaki rolüne sadece Türkiye ile diğer batılı ülkeler arasındaki, diğer NATO müttefikleri arasındaki davalar olarak bakmamanız gerektiği. Olaya Moskova açısından da bakmalısınız. Nedir bu? Soğuk Savaş sırasında Türkiye, Sovyetler Birliği'ne karşı Güneydoğu Avrupa tamponuydu. NATO savunma sisteminin çok önemli bir parçasıydı. Dolayısıyla Türk Cumhurbaşkanı Rus füzeleri almaya ikna ederek ve Amerika'dan F otuz beş uçakları ile ilgili gelecek yaptırımları doğru bir şekilde öngörerek Rusya birkaç stratejik puan kazandı. Moskova, Güney kanadında büyük tehdit olarak gördüğü şeyleri ortadan kaldırmış oldu. Yani Türkiye isteyerek ya da istemeyerek, buna tarihçiler karar verecek, NATO'ya Rusya'nın oyununa geldi. Bu önemli bir sorun. Bu sorun Avrupa başkentlerince uzun süre Washington'un ellerine bırakılmıştı. Ancak Trump başkanlığı döneminde Türkiye'ye bu kadar müsamaha göstermesini büyük bir mesele olarak gördükleri için Biden yönetimiyle daha yakınlar.
Mark Pierini, Amerikan yönetimiyle daha önce Başkan Trump'la Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında olduğu gibi bir hoşgörü veya yakınlık kalmadığına da dikkat çekti. Dilge Timoçin, Amerika'nın Sesi, Washington.
Avrupa Birliği'nin eski Türkiye Büyükelçisi Mark Pierini ile özel söyleşimizin ayrıntılarını amerikanın sesi nokta com internet adresimizde bulabilirsiniz. Salgınla ilgili iki önemli gelişme var. Biri korona ilacı, diğeri de aşının geniş kapsamlı zorunlu bir hale gelmesi Amerika'da. on bir eyaletin başsavcıları Cuma günü Başkan Joe Biden yönetiminin yüz ya da daha fazla personel çalıştıran şirketlere getirdiği korona aşısı zorunluluğu aleyhine dava açtı. Begüm Dönmezer söz karşımızda bir kez daha. Begüm, Amerikalı ilaç şirketi Pfizer'da geliştirdikleri e, koronavirüs hapının etkinlik oranını paylaştı. E, virüs nedeniyle hastaneye yatışlarda ciddi bir e, azalma olduğu söyleniyor. Nedir son gelişmeler salgın cephesinde?
Mehtap, Covid ilacı cephesindeki gelişmelerle başlayalım. Uzmanlar zaten bir süredir hastalığın, e, hastaların hastalığı evde atlatabilecekleri, iyileşmeyi hızlandıracak ve hastanelerdeki yoğunluğu da e, azaltmaya yarayacak bir Covid ilacı geliştirmek için zamana karşı yarışıyordu. İlk haber e, ilaç firması Merck'ten gelmişti. Şirket geliştirdiği Covid ilacının e, hastalığa karşı güçlü e, yanıt verdiğini gösteren verilerin olduğunu açıklamıştı. Şimdi de e, Pfizer geliştirdiği Covid ilacının e, yaklaşık yüzde doksan oranında etkili olduğunu açıkladı. yedi yüz yetmiş beş yetişkini kapsıyor Pfizer'ın e, bu geliştirdiği ilaçla ilgili yapmış olduğu araştırma. Pfizer'ın ilacıyla bir başka antiviral ilacı alanlarda etkin maddeyi içermeyen plasebo alanlara kıyasla bir ay sonra hastaneye yatış veya ölüm riskinde yüzde seksen dokuz oranında azalma olduğu belirlendi ve bu ilaç tedavisi de hastalığın belirtilerinin ortaya çıkmasından üç ila beş gün sonra başlayan bir ilaç tedavisi ve beş gün süren bir ilaç tedavisi. E, ilacın yan etkilerine ilişkin e, Pfizer e, sınırlı e, ayrıntı paylaştı kamuoyuyla.
E, yan etki yaşayanların oranının her iki grupta da yüzde yirmi civarında olduğunu e, belirtti. Pfizer bundan sonrasında en kısa zamanda A B D Gıda ve İlaç Dairesi'nden, yani F D A'den ve diğer uluslararası e, denetçilere e, bu geliştirmiş olduğu Covid ilacına ruhsat verilmesi için başvuruda bulunacağını belirtti. E, bu gelişmeler tabii Beyaz Saray'ın da gündeminde. A B D Başkanı Joe Biden bugün yaptığı açıklamada e, Pfizer'in bu deneysel antiviral e, e, ilacından e, satın almak için e, bunları e, hazır bulundurmak amacıyla şimdiden hazırlıklara başladıklarını belirtti. E, bir yandan da Beyaz Saray'dan yapılan açıklamaya göre hatta hem Pfizer'in geliştirdiği hem de Merck'ün geliştirdiği ilaçtan Amerika e, alma hazırlığında yapılan açıklamalardan bu anlaşılıyor. Aşı zorunluluğu tartışması bir yandan devam ediyor Amerika'da. Dün yayınımızda aktarmıştık. Özel e, sektöre de dört Ocak, özel sektör içinde dört Ocak tarihi belirlenmişti. E, aslında bekleniyordu bir takım itirazların olması Biden yönetiminin almış olduğu bu karara. İlk itirazda, e, hukuki itiraz Missouri eyaletinin Saint Louis kentindeki e, temyiz mahkemesinde açılan davayla geldi. E, bu aşı zorunluluğu kararının federal hükümetin yetkisi dahilinde olmadığı, e, bu tür kararları sadece eyaletlerin alabileceği savunuldu açılan e, davada. E, Missouri Eyaleti Başsavcısı Eric Schmitt bu uygulama anayasaya aykırı dedi. Başka eyaletler de bu davalara katıldı. E, başsavcıları Cumhuriyetçi Partili olan Alaska, Arizona, Arkansas, Montana gibi eyaletler de var. Biden yönetimi ise pandemiyi bir an önce geride bırakmanın en hızlı yolunun e, kitlesel aşılama olduğunu ve bu yaygın aşı kampanyaları ve aşı zorunluluğu, getirilen aşı zorunluluğunda işe yaradığını savunuyor. Beyaz Saray'dan da bu konuda yapılan son e, açıklama hukuki itirazlara ve mahkeme süreçlerine rağmen e, bu aşı zorunluluğu kararı ve uygulamasının yürürlükte olmaya devam edeceği e, kanısında Beyaz Saray. Mehtap.
Amerika'da salgında gündem aşı zorunluluğu ve yeni korona ilacı. Begüm Dönmez'deydi artık. Begüm Dönmezer Söz'deydi ayrıntılar. Begüm teşekkürler. Şimdi Amerika eski Dışişleri Bakanı Colin Powell son yolculuğuna uğurlanıyor bugün. Washington'da Ulusal Katedral'de olağanüstü güvenlik önlemleri var. Zira hem Başkan Biden hem de yönetimin üst düzey isimleri ve eski Amerika başkanları katılıyor törene. V O A Türkçe ekibinden Mehmet Sümer, Tezcan Taşkıran'la birlikte izliyor sabah saatlerinden beri cenaze törenini. Mehmet, nedir izlenimlerin?
Tören sona erdi, onu belirtelim öncelikle. Yerel saatle saat on ikide başladı. Amerika'nın eski Dışişleri Bakanı Colin Powell'ın cenaze töreni. Colin Powell aslında on sekiz Ekim'de, yani bundan yaklaşık yirmi gün önce vefat etmişti. E, tedavi görmekte olduğu askeri hastanede Covid on dokuz virüsü nedeniyle hayatını kaybetti. İki doz aşısını olmuştu ancak kronik başka rahatsızlıkları, Parkinson gibi, kanser tedavisi görmesi gibi başka ciddi rahatsızlıkları olduğu için e, Covid on dokuz sebebiyle Covid on dokuz'a yakalandıktan sonra e, hayatını kaybetti ve bugün de işte saat on ikide, yerel saatle on ikide, Türkiye saatiyle saat yedi civarı burada bir tören yapıldı Ulusal Katedral'de, senin de söylediğin gibi. Törene kendisinin Dışişleri Bakanlığı yaptığı dönemdeki Amerika Başkanı George Bush, eşi Laura Bush'la birlikte katıldı. Ondan bir önceki başkan olan Bill Clinton'ın eşi Hillary Clinton katıldı. Bill Clinton yoktu. Çünkü hatırlayacak olursanız bir süre önce Bill Clinton bir tedavi görmüştü, bir rahatsızlık geçirmişti. O rahatsızlığı sebebiyle bugün bu törene de katılmadı. Bir eski başkan Barack Obama buradaydı, eşi Michelle Obama ile birlikte ve Joe Biden, Amerika'nın mevcut başkanı Joe Biden geldi. Donald Trump yoktu, onu söyleyelim. Bir önceki başkan Donald Trump bu törene katılmadı. Ee, çok sayıda tabii üst düzey bürokrat, eski bürokratlar buradaydı. Yaklaşık bin kadar bir davetli grubu vardı. sekiz yüz ila bin kişilik bir davetli grubu vardı. Saat on ikide hemen arkamda gördüğünüz giriş kapısının önüne getirildi e, Colin Powell'ın naaşı. Oradan askeri törenle bir askeri birlik eşliğinde indirildi ve katedralin içerisine alındı. Orada e, dualar edildikten sonra da yine e, askeri törenle bir e, askeri tabur tarafından buradan yine cenaze aracına e, konularak defnedileceği mezarlığa götürüldü. Amerika Başkanı Joe Biden da söylediğim gibi törene katıldı. Çok geniş güvenlik önlemleri alındı. Bizler sabahtan itibaren, sabah yediden beri e, buradayız. Akredite olan gazeteciler sadece e, girebildiler. E, bölgede de geniş güvenlik önlemleri vardı. Belli noktalarda yollar kapatıldı. Önemli bir isimdi Colin Powell. Amerikan siyasetinin önemli isimlerinden bir tanesiydi. E, Amerika Başkanı, eski Başkan Barack Obama'nın başkan seçilmesinden önce Amerika'da en üst düzey mevkiye yükselmiş siyahi Amerikalı olmuştu. Afrika kökenli Amerikalı olmuştu. E, ve çok tecrübeli bir siyasetçiydi. Daha önce Reagan döneminde Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanlığı yapmış bir isimdi. Amerika'nın Körfez Savaşı döneminde Genelkurmay Başkanlığı, generallik yapmış bir isimdi. Aslında asker kökenli bir isimdi ama Dışişleri Bakanlığı görevinde diplomaside önemli görevler üstlendi. iki bin bir iki bin bir, iki bin bir iki bin beş döneminde Amerika'nın başkanlığını yaptı. Amerika'nın Irak'a ve Afganistan'a karşı operasyonlarında çok önemli rol aldı. Hatta Birleşmiş Milletler'de yaptığı konuşma, Irak'ın kimyasal silahlara sahip olduğu ve bunu mobil araçlarla atabilecek kapasiteye sahip olduğu şeklindeki Amerikan istihbarat birimlerinin verdiği bilgileri paylaştığı konuşma tarihe geçen konuşmalardan bir tanesi olmuştu. O konuşmanın ardından Amerika Irak'a askeri operasyon başlatmıştı ancak daha sonra o bilgilerin yanlış olduğu ortaya çıkmıştı. Cumhuriyetçi bir isimdi. Hep cumhuriyetçi yönetimlerle görev aldı. Ancak son yıllarda, hayatının son döneminde seksen dört yaşında hayatını kaybetti. Demokrat Parti'ye destek verdi. Barack Obama'ya, Hillary Clinton'a ve son olarak da Joe Biden'a destek verdi. altı Ocak'taki kongre salgın, saldırısının ardından da katıldığı C N N televizyonu yayınında artık kendisinin cumhuriyetçi bir isim olmadığını söylemişti. Mehtap.
Mehmet Sümer bildirdi. Washington'da Ulusal Katedral'de Colin Powell'ın cenaze töreninden. Teşekkürler Mehmet. Böylece Washington'da V O A Türkçe ekibinin derlediği haberler canlı bağlantılarla aktardık gündemin öne çıkan gelişmelerini. Yarın yine bu ekranda haftanın gündemini ekranlarınıza getirdiğimiz altıncı gün programı olacak. Onda buluşmak üzere. Hoşça kalın. İyi hafta sonları.